Onlar bunları, o İngiliz askerleri ve bu şekilde buraları gördükleri zaman o yaralıları dahi vurarak yani yok etmeye çalışıyorlar o zaman içerisinde. İşte oraya götürülen yaralılarımız o zaman içerisinde tabii ki pozisyonlarına göre ağır yaralı, hafif yaralı diye daha ayrıldılar. İşte o anda o zaman içerisinde yapılacak ameliyatlar nasıl?
Çanakkale nerede?
Nasıl efendim? Morfin yok, uyuşturucu yok, narkoz deseniz hele hiç yok. İşte bu yüzden canlı canlı yapmak zorunda kalacaklar. Bu ameliyatlarda kopmak üzere olan o bacakları, kopmak üzere olan o kolları, bağırsakları çıkmış olan o askerlerimizin ameliyatlarını canlı canlı yapmak zorundalar. İşte o hastanelerin içerisinde bulunan sopalar ve keçeler var. İşte o sopaların üzerine keçeleri sarıyorlar ve askerlerin ağzını ısıtarak ameliyatları bu şekilde yapıyorlar. Sağ tarafınız Kemal yeri. Mustafa Kemal'in yani o an içerisinde kendi çadırının bulunduğu ikinci bir bölgedir burası o zaman içerisinde. Ve elinde haritayla Şükrü Paşa'nın çizmiş olduğu haritada buranın adı yok. Sadece bu tepenin adını bulamıyor yani yok. Kendisi dışarıda onunla uğraşırken gün boyunca da Enver Paşa telefonla devamlı Mustafa Kemal'i arıyor. Tabii cevap alamadığı için de akşam saatlerinde Mustafa Kemal de oraya geldiğinde bu telefon sesini duyduğunda en sonunda artık Enver Paşa ya diyor Mustafa bütün gündür seni arıyorum. Sen neredesin ki diyor, seni bulamadım ben diyor. Paşam diyor elimde harita, bu bulunduğum yerin adı yok diyor bu haritada. Bu yerin adını arıyorum diyor, bir türlü bulamıyorum diyor. Yok diyor. E ne düşünüyorsun ki diyor, senin bulunduğun yerde diyor senin adınla anılsın o zaman artık diyor. İşte bu yüzden dolayı da oranın adı Kemal yeri olarak kalıyor yani. İşte o ameliyatları dedik ya sizlere bu şekilde canlı canlı yapmak zorundalar. Fransızlar, özellikle de Fransızlar Kerevizdere muharebeleri esnasında uçaklardan atmış oldukları üç ayaklı kancalar var.
Evet, onu ben biliyorum.
Hacı yatmaz gibidir bunlar.
Gördün mü onu?
Yani nasıl atarsanız atın üç ayağı yere sabitleniyor, dördüncü ayağı da yukarıda kalıyor. Ve bunların uçlarının hepsi sivri ve zehirli. Bizim askerlerimizin ayağında çarıklar, onların askerlerinin ayağında ise demirli postallar var. Çünkü bu olayları onlar bildiklerinden dolayı çalılıklar arasında kalmış olan o zehirli üç ayaklı kancaları düşman üzerine hücum ederken o askerlerimiz görmediklerinden dolayı resmen ayaklarına batıyor ve onların zehirlenerek şehit olmasına sebebiyet veriyor.
İşte gideceğimiz daha sonraki müzelerde bunları ziyaret edeceğiz. Bunun benzeri olaylar. O sopayı, yani üzerinde üç tane dişi kalmış olan bir askerimizin bu olay da nasıl gerçekleşir ki? İşte şehit düşmüş olan bizim bir Mehmet'imizin ağzında kalmış olan bir keçeyi başka yerde kullanabilirim düşüncesiyle ağzından çekip almaya çalışan bir hemşiremiz o şehidimizin üç tane dişini sökerek alabiliyor. Yani o atalar, o dedeler bu vatan topraklarını dişleriyle, tırnaklarıyla kazıyarak bizlere